Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mısır nişastası ve suyu karıştırıp bir slime yapacağız. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım bu videoyu beğenip ve beğenme <laughs> tuşuna basmayı unutmazsınız. Çünkü şu an çok heyecanlandım, o yüzden konuşamıyorum. Şimdi size malzemelerini tanıtıyorum. Mısır nişastası, su, kap, böyle. Yani sizde olmasa da olur. Yani ben sadece elimin ayarı yoktur. O yüzden minik minik alıp koyacağım suyu. Çünkü çok fazla su koyarsak olmaz. Şimdi hemen başlamak istiyorum. Şöyle yapayım. Birazcık. Biraz geriye geleyim. Şimdi ilk olarak mısır nişastasının hepsini dökeceğiz. Ama yani şu bardakta veya bu bardakta olması lazım. Yani istediğiniz kadar mısır nişastası koyun. Koydum ben şimdi koyuyorum. Bu arada kaşık almayı unutmuşum. Hemen alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi şu içindeki kalan mısır nişastasını da çıkarayım. Döktüm. Bir şey olmaz. Şimdi döktüğümü koyuyorum. Gerilerimde anam görmeden annem yapıyorum. Üzerimde battı. Çok fazla gözükmüyor. Bakın.
Almaz mıyım? Kayıtlı
Neden gözükmüyor kamerada? Bu arada çok kaydı şu. Tamam. Hepsini döktüm arkadaşlar. Şimdi biraz karıştırmak istiyorum. Mısır nişastasını koyduk. Şimdi şırıngamı alıp ağzına kadar suyu doldurup karıştıracağım. İnşallah olur arkadaşlar. Olmazsa çok ama çok üzülürüm. Çünkü boşuna gitmiş olur nişastam.
Kayışla da sökersin onu sen.
Ama olacak ya. Hissediyorum, evet, olacak olacak.
Böyle kenarı sıkıp çevirsen öyle de olur.
Şimdi koyuyorum.
Benim yanıma gelemez mi abi?
Suyu çekiyorum.
Ben ararım belki. Aynen çift
Bir şey daha koyayım. Sonra karıştıracağım. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Oluyor. Vallahi oluyor.
Aynen yerine sor ona göre o
Böyle nasıl bir kıvam olacak arkadaşlar biliyor musunuz?
somun al oradan götür.
Böyle karıştıramayacaksınız. Biraz şey olacak. Sonra böyle bıraktığınızda cıvı cıcıcık akacak.
Ya da şey varsa al o söktüğün aynısından varsa al, o uygun olur.
Oy. Ay,
Almış değil mi?
İnanamıyorum.
Evet.
Üzerim çok batacak. Yerler. Arkadaşlar bir toparlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar toparladım. Şimdi bir şırınga daha koydum. Bu arada oldu arkadaşlar çünkü karıştıramıyorum.
Olmuyor. Oraya geldik yani
Ama şu nişasta konuşamadım.
sosyal faaliyet bir şeyler yapıyor. Pazar günü öğlene kadar yapıyor öğleden sonra.
Nişasta. Mısır nişastası var birazcık.
Olmaz.
O yüzden.
Bir de iş fonksiyonu düşük biraz orada.
Şimdi onu da karıştırmaya çalışıyorum. Bir şırınga daha koyacağım.
Kimseyi zamanı var işte bir ay. Bir de ilk yaz kimse
Burnum şurası kaşınıyor.
onlar geldi başka bir
Buradan bu arada beni izleyen Busem.
kesildi zaten domates 5-6 tane fazla
Yani Busem ilk videomda birlikte şey yapmıştık arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama kendimizi tanıtma videosu yapmıştık.
maaş alıyordum oradan ayrı. Başka hizmetler de yapıyor.
O da bana yardımcı olmuştu.
Geçen işte biraz geçen sene babam ameliyat oldu galiba başka oldu.
Birlikte yapmıştık videoyu. Ona çok teşekkür ediyorum. Bu arada oldu arkadaşlar. Şimdi birazcık daha karıştırmaya çalışacağım.
Adamlar dedik yakın olarak yarın durumları yarın öyle oldu yani geldi. Aynen.
Busem videoyu beğen, kanala abone ol.
Sağ ol. Gelirim geldiğim yer dostlarım.
Evet, şimdi karıştırıyorum arkadaşlar.
Sağ ol, sağ ol.
Bu arada oldu arkadaşlar. Bakın şimdi çok katı ya. Alamıyorum, bir de korkuyorum yüzüm fışıracak diye. Bakın. Bakın su damlıyor. Ama böyle semsert oldu arkadaşlar. Şimdi elimle oynamak istiyorum. Ama şuraları bir kaldırıp geliyorum. Evet arkadaşlar her yeri toparladım. Bir tek bu ikisi kaldı masanın üzerinde. Şimdi gördüğünüz gibi böyle sıvı gibi. Bakın şimdi. Şöyle yapayım. O kadar katı ki bakın. Elim bile bandırılmıyor. Akıyor ama elim bile hani artık şey olmuyor. Bakın çekiyorum elimle. Arkadaşlar vallahi oldu ya. Bu slime'dan daha güzel bir de arkadaşlar, biliyor musunuz? Çok iyi evet arkadaşlar böyle. Bakın böyle cıp cıvık. Ellediğimizde katı. Elimize aldıktan bıraktıktan sonra cıp cıvık. Bakın şimdi böyle almaya çalışıyorum bakın. Bakın sonra kat katı. Bu arada bence Busem sen de dene bunu ama çok fazla katma su çünkü olmaz. Ama suyu çok fazla kattın diyelim, biraz daha nişasta eklersen olur. Ama malzemenin çoğunu kullanma yani, yoksa olmaz. Boşuna gider paracıklar. Arkadaşlar cıvı cıvıcık gözüküyor ama asla katı değil ya.
Bir de arkadaşlar şöyle cıvıkken elliyorum ya. Olmuyor. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.